Evet, bugün neredeyiz? Kolektif kafedeyiz. Girne'de bulunan. Sanırım burası yeni açılmış. Çok güzeldi. Biz de rastgele girdik. Dış dizaynını çok beğendik. Şimdi bir bakalım hangi içecekler varmış. Burada var mı acaba? Şöyle kahveler var sanırım. Kendilerine özel kahveler var. Sanırım hepsi aynı. Farklı farklı sanırım bunlar. Etiyopya, El Salvador, e, bu da aynısı. Rwanda, Kenya.
Fiyatlar neymiş?
Bakalım. Bunların fiyatları nedir acaba? Altında yazıyormuş. Şöyle.
üç yüz yetmiş dolar.
üç yüz yetmiş liraymış bu kahveler. Ee, bir şey daha soracağım. Menülerde kahve göremedik ama kahve şeyleri, fiyatlandırması Q R'da mı mevcut?
Ee, Q R'da mevcut. Aynen öyle.
Tamam.
Q R bırakmış mıydık masamıza?
Tamamdır. Q R'da mevcutmuş. Onlara bakalım birlikte. Şunlar çok tatlı cezveleri. Buraya da gösterebiliriz. Bakırdan cezveler var. Aa, sanırım matcha da var.
Q R'da varsa belki daha geniş bir şey vardır. Çünkü bayağı kahveye ilişkin şey duruyor.
Matcha.
Ha, matcha'nın şey de var. Şimdi siparişlerimizi veriyoruz. Üç ayrı ürün deneyeceğiz. Bir tane limonata alalım biz.
Tabii ki.
Bir tane Manuel Brew alalım. Etiyopya kahve seçelim.
Hemen bir Etiyopya.
Bir tane de çilekli matcha latte alalım. Var mı başka bir şey isteyen?
O kadar şu an.
Burası ne zaman açıldı bu arada?
Burası dokuz ay oldu. E, geçen sene geçen sene Eylül'de açıldı.
Geçen sene biz bir geldik Kasım gibi ama şeyde e, yeni bir yer olduğunu gördük ama açık mı kapalı mı tam anlayamamıştık.
Şöyle geldiğiniz güne de bağlı, o zamanlar çünkü pazartesi günleri kapalıydık. Haftanın yine altı günü pazar dışında pazartesi günleri kapalı oluyorduk. Bir de e, ilk açıldığımız zamanlar akşam altıya kadar sadece servis veriyorduk.
Limonata önce geldi. Alıştığımız limonata renginden yalnız değil mi? Birazcık. Ne diyorsun hocam? İlk izlenim, içmedik, tadına bakmadık ama.
Ya böyle çok iç açıcı gelmedi. Hiç el yapımı falan gibi gelmedi açıkçası bana.
Bakalım yani rengi de biraz bana şey. Bu renkte lime da yok yani değil mi? Yani
Bir denesene.
Evet Burak, bekliyoruz seni denemeni.
Kesinlikle el yapımı değil. Tamamen su.
Kaç veriyorsun onun üzerinden?
İki buçuk.